Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Rise of Kingdoms bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Rise of Kingdoms'ta şimdi biz KVK'ya girdik. Büyük ihtimalle haberiniz vardır. Çünkü bir önceki videom 850 T5 basmıştım arkadaşlar. Pre KVK'daydık. Yani biraz oldu artık. Kaç gün oldu hatta göstereyim. Bir hafta oldu diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar neler ne olup ne bitti, kim kiminle müttefik, kim kime dalacak, kim kime düşman falan filan hepsini size detaylı bir şekilde anlatacağım ve gerçekten de hatta o konuyla direkt başlayayım çünkü en heyecanlı konu ve en güzel konu o. <laughs> Şimdi arkadaşlar direkt ilk önce bir kamplardan başlayalım. Biz ateş kampıyız arkadaşlar, tamam mı? Burası toprak kampı, burası rüzgar, bir dakika. Rüzgar kampı olması lazım. Pardon, belki yanlış biliyorum. Aynen doğru. Burası rüzgar kampı, burası su. Burası bu yeşillik kamp diye bir şey var. Orası, burası da yıldız kampı. Bizim baş düşmanımız. Neden? Hemen anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ben hatırlarsanızsa bu 2016 krallığına arkadaşlar daha yeni geldim. Yani bu benim ilk KVK burada. Şimdi ben gelmeden önce yani tam olarak geçen KVK, tamam mı? Geçen KVK arkadaşlar şöyle şurada mıydı tam emin değilim. Yok burası değil pardon. Şu adamla denkleşmişler. O zaman bu olması gerekiyor. Yok bu da değil. Abi nerede ya? Bir saniye pardon bekleyin bir. Nerede? Heh, bu olması gerekiyordu galiba. Aynen. Evet bu olması gerekiyor da. O adam şu anda Raider değil. Her neyse. Arkadaşlar yani hatta şuradan göstereyim size. Oradan hiç göstermeye bile gerek yok. Bakın şu Blackjack var ya arkadaşlar. Bu üçüncü sıradaki bireysel onur puanı. Şimdi bu geçen KVK 2016 ile savaşıyordu. 2016 kazanıyordu arkadaşlar. 2016 kazanıyordu. Kralın topraklarına yakın bir yerlerdeydi. Ondan sonra da başladı şey yapmaya. Yani 2016'nın bütün, bakın gerçekten bu yalan değil. <coughs> Bu adam balina gibi bir şey. Bu herif başladı 2016'nın arkadaşlarına, müttefiklerine 5000 dolar. Bakın 5000 dolar verdi. Yani krallığın müttefiklerine, krallığın raiderlerine, pardon, krallığın raiderlerine, hani müttefik olan krallıkların raiderlerine 5000 dolar dağıttı hepsine. Ve dediler ki 2016'ya saldırın. Hepsi yaptı. Abi 2016 kazanmaz mı? 2016 hepsini yendi. Ondan sonra bu herif tabii çıldırdı. Yani dedi ki siz mal mısınız yani? Kısacası böyle söyleyeyim. Tam anlaşıldı ki zaten aslında adama hak vermek gerekiyor. Yani o kadar parası gitmiş adamın ve yani kaybetmiş. Bir dakika burada. Buradaymış. Bir dakika dur. Şöyle. Burada da değil ama. Tövbe.
Burada da değil. Herhalde farm klanına falan da. Oğlum adamı göremiyorum. Adamın gücünü size göstermek istiyorum. Ha şurada. 230 milyonluk herif. Şöyle yanıyor abi. <laughs> Burada bütün komutanlar falan da fulldür. Yani böyle sağlam bir arkadaşımız yani. KP'si biraz düşük. Ama gücü yeri yerinde yani. Tam balina olduğu belli aslında. Her neyse. Bu tabi çıldırdı abi. Ve 2016 ona rağmen kazandı bu KVK. Geçen KVK pardon. Geçen KVK kazandı. Tabi yine karşılaştık. Artık revenge mi alacak yoksa biz yine mi kazanacağız falan filan. Aynen. Ve arkadaşlar müttefikler de söyleyeyim. Biz söylediğim gibi burası ateş kampı. Bizim müttefikimiz su kampı ve şu yeşillik kampı arkadaşlar. Ve güç sıralamasına göre söyleyeceğim şimdi. Kim daha güçlü? Güç sıralamasına göre abi en güçlü su kampı. Ondan sonra biziz. Ateş kampı. Ondan sonra toprak kampı olması lazımdı. Ondan sonra yıldız kampı. Ondan sonra rüzgar kampı. Ondan sonra da yeşil kamp. Şu yeşillik kamp, şu ormanlık kamp, orman kampı mı neyse artık. Bunun ismini bilmiyorum. Orman kampı diyelim. Böyle gidiyor sıralama. Yani güçler oldukça adil. Yani bizim tarafımız birinci yer, ikinci yer ve altıncı yer. Onların tarafı ise 3, 4 ve 5. Yani bence oldukça adil aslında. Ama bakacağız tabii. Sadece güçle olmuyor bu olaylar. Yani güç sadece bir nevi gösteriş gibi. Yani güç tabii ki de boru değil ama yani güç her şey değildir. Yani burada hem aktiflik gerekiyor, adamların şeyi kalitesi gerekiyor, yani oyuncuların kalitesi falan filan. Yani güç her şey değildir. Ona göre yani aktiflik aslında bakarsan daha önemli. Aynen. Şimdi müttefikler ve son durum böyle. Yani oldukça aslında bir tık gergin ki zaten arkadaşlar Perşembe saat 14 UTC'de 4. seviye geçitler açılıyor ve direkt bunlarla savaşa giriyoruz. Yani direkt Yıldız kampıyla savaşa giriyoruz. Yani dediğim gibi biraz ortalık şey olacak. <laughs> Biraz gergin. Onun dışında arkadaşlar benim onur puanım şu anda ben iyi bir şekilde kasıyorum. 8486 zincir yapıyorum. Bu kadar az olman, yani az değil aslında ama daha fazla olmamasının nedeni şey yapmam. Ben eylem puanı kullanmıyorum. Yani sadece günlük eylem puanları doluyor. Günlük eylem puanlarıyla sadece barbarları zincire döküyorum. O kadar abi. Başka da bir şey yok. Tabii ben 1-2 gün şimdi buna ara vereceğim maalesef. Bir dakika şurası. Aynen. Buna ara vereceğim çünkü ben şey yapıyorum. Ne diyorlar buna?
The fanciest robes in the world are as handsome as a military uniform.
Bir dakika, buna 50 eylem puanı gidiyor ya o zaman bekle.
Şöyle yap abi. Ya ver eylem puanını gitsin abi. Boş ver, ver gitsin. Aynen. Budur. Yani bu yüzden yani eylem puanı hiç harcamıyorum. Sadece normal günlüklerimde. Onun dışında ha, en önemli şeylerden biri kristal araştırması. Abi ben bu KVK'ya girerken 2 milyonu aşıyordu galiba benim kredi. 2, 2,5 milyon civarına ulaşıyordu galiba. Aynen 2,5 milyon civarına ulaşıyordu yaklaşık. Hatta biraz geçiyordu. Şimdi arkadaşlar ben ilk önce madeni 25'e çektim. Ondan sonra kristal araştırma merkezini 16 seviyeye çektim. Ondan sonra abi tesirli operasyondan yürüdüm. Tesirli operasyondan sonra paktlar ve kültürel alışveriş yapıyorum. Bunları da şimdi fullleyeceğim. Yani paktlarla kültürel alışveriş. Bunları fulllemek için de şunu 5, 5 ve 5 yapmak lazım. Ondan sonra seri intikali 5 yapacağım. Ondan sonra paktlar ve kültürel alışveriş. Ondan sonra da abi ilerleyeceğim. Hani şuraya 1, 1, 1, 1, 1, 1. Şuraya geleceğim. Şeyler, süvariler 2 ve şu tüm birlikleri saldırısını artıran şunlara yükleneceğim. Seri intikalda bir iki tane veririz. Ne olur ne olmaz, intikal hızıdır çünkü önemlidir sonuç olarak. Ve aynen şuralara işte yükleneceğim full. Geçen KVK ben 20,5 saldırı aldım. Onu tabii bu KVK biraz daha fazla çoğaltmak istiyorum. Aynen. Son durum aslında böyle arkadaşlar. Gayet iyi ilerliyoruz. Bir de ben şu anda bir tane etkinlik bekliyorum. Size hemen göstereyim hangi etkinlik olduğunu. Şöyle nerede lan bu? Ha, bak şu hani 5 komutan seçme etkinliği var ya, şuraya etkinliklere geliyor. 5 komutan seçiyorsun. Ondan sonra işte 100, 150 tane altın anahtar veriyorsun. Orada ben Zhuge ve Heraklius'u seçeceğim kesinlikle.
Ο πόλεμος πέρα.
Aynen çünkü ben onlarla şu an toplu saldırı yapıyorum. Hani çoklu saldırma kesme. Çünkü yani Nefs'in arkasına Heraklius atıyorum.
Δεν θα προχωρήσουμε σε εναντίον των Σασανιδών.
Şeyin arkasına Kubing'in arkasına da Zhuge atıyorum.
玉丝
Yani bunların ilk skill'lerini fullersem çok güzel olur. Çünkü hasar da ve şey de iyidir.
Σε επίθεση εναντίον των Σασανιδών.
Bunlar niye basitleştirmişim? Aynen. Onun dışında hesap gerçekten gayet iyi ilerliyor. Arthur'un da neredeyse full olmak üzere. Yani 56 kafa kaldı. Ondan sonra full Arthur'da. Aynen ondan sonra da başlayacağım artık Zhuge ve Herman için kafa biriktirmeye. Tabii bu yaklaşık bir yıl falan sürer bence. Ama olsun abi, bir şey olmaz. Zaten benim acelem de yok zaten. Yani T5 oynuyorum. Kaynak zaten zor yetiştireceğimi tahmin ediyorum. Bir de 3 kıta hızlı bir şekilde çıkarsamsa yani bayağı bir dayağı yeriz yani. O yüzden çıkma. <laughs> 2 kıta yeter bana şimdilik. Aynen.
Onun dışında çok fazla konuşulacak bir şey yok aslında. Son durum bu. E, dördüncü gün yani Perşembe büyük ihtimalle ben yayında olacağım. Canlı yayında olacağım arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın. Çünkü bence gerçekten çok müthiş savaşlar döneceğini tahmin ediyorum. Aynen. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Görüşürüz.